Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. MİA Teknoloji hissemizle beraberiz. MİA Teknoloji bugün devre kesti arkadaşlar ve %6.65'lik bir geri çekilme yaşamış gözüküyor. Şimdi arkadaşlar teknik manada şöyle baktığımda RSI'da yoğun bir 17.59 seviyesinde kırmızı dalgaları görebiliyoruz zaten. Artık buradan bir tepki ihtimali doğabilir. Çünkü ne demiştik? RSI'de buralara gelme ihtimali bir tepki ihtimalini yaratabilir. Ama RSI burada olmuş, burada da olmuş dip. Fakat fiyat ne yapmış? İlerleyen zamanda tekrardan aşağılara inmiş. Arkadaşlar RSI genelde kısa vadeli olarak ben düşünürüm. Yoksa MİA Teknoloji'yi dediğim gibi yukarıdan yakalananlar şu anlık RSI de kurtarmaz, bir şey de kurtarmaz. Birazcık onlar için zaman önemli. Yani zaman geçecek gibi gözüküyor. En azından 60'lı seviyelere tekrardan gelmesi hayli zaman alabilir. Arkadaşlar direnç 33.46 ve 34.96 arasında bir direncimiz var. Destek olarak da indikatör de artık destek çizmiyor. Bunu da şöyle söyleyebiliriz ama tek umudumuz şöyle, en azından şu anlık benim baktığım umut şeklinde şuradaki RSI'deki çok dip yapmasının bir umut olarak görünüyor. Yoksa alın satın tutun tavsiyesi falan vermiyorum. Çünkü burada da bir dip var ama fiyat nereye gelmiş? 35'ten 32'ye gelmiş. Karar sizin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.